Zillere basma, dikkat et. Heh, üç olta yeter.
Ha yeter de fazla bile.
Tamam. Evet, bu çocuklar şimdi bugün keşfetme zamanı. Bakalım inşallah.
İnşallah çıkar.
Merhabalar, merhabalar. Hayırlı sabahlar cümleten. Ee, sevgili YouTuber'lar. Bugün dev makineleri getirdik. Bakalım ne sonuç verecek. Tabi balık aksiyon yapacak mı? Bir de ona bakacağız. Hava biraz soğuk. Avında bugün e, ördek, tavşan, keklik açılım var. Bugün de biz gün alamadık. Bugün balığa sardık. Bakacağız boşluk bulabilirsek. Şuradan. Şimdi yemli sistem yapıyoruz yine aynı. Ömer abi.
Sese bak sese.
Allah. Sesi de iyi.
Kuyusu da iyi.
Sür makinesi ya. Sürf sürf. Bunlar çok uzak atış makineleri de biz uzağa atmayacağız ama. Çünkü çok güçlü balıklar denk gelebiliyor yani. O sonra makinenin aklının başına alıyor, ne dişli bırakıyor.
Hı.
<laughs> Onun için bize iri bilyalı, ee, çekimi yüksek, kol sistemi yüksek.
Kom Aydın şöyle karavana kurmuşlar.
He?
Karavana kurmuşlar.
Hani nerede?
Çöpün üstüne.
Aa, vursunlar ya. Aa, adamlar. Ya işte abi bu iş yani balık tutmaktan ziyade eğlence.
Eğlence eğlence.
Yani ver bakalım, çelik telli olacak. Tamam ver. Yok, şu uzun telli ver abi.
Şunu mu?
Ver abi baba abi ver. Bunu böyle yapmazsan zapt edemem bunları.
Biliyorum.
Alem kopar diyor abi. Levrek geliyor, sulak geliyor işte onlar. Çat çat hani püskürt gibi kırıyor. Ben de bunları böyle sistem yaptım. Atlamaya başladı çocuklar. Ee, hazırlıklı ol diyebilirim Ömer abi.
Hmm.
Yetişemeyebilirsin bugün yani.
İnşallah.
Ee, ben diyorsam öyle. Şimdi bunlar benim kendi sistemlerim ya. Kendim yaptım çelik telli ya. Hazır aldım da yani bükümlerini falan bağlaması hep kendim yaptım.
Niye tut, tutmaya gerek yok mu bunları?
Yok ya da olmuyor. Yok abi şey yapıyor abi. O e, kesiyor. Hayvanda inşallah bir dek getir yakalarız ona bakalım, incelemesini yaparız onu ya. İnşallah diyorum ya. İkisi, iki dürüştür koparttırdık da birisine de getirir gibi oldu, çıkarttı ağzından. Yani Aa, ama mermi atıyorlar ha.
Ördeği atıyorlar.
Bugün ördeğin açılım günü ya.
Ha. Belki de onlar da ördeğe gelmiş.
Rast gelsin bakalım ya.
Onlar da belki de ördeğe gelmiştir.
Vallahi belli olmaz bakalım. Şu oltaları düzelttik. Ondan sonrasına bakalım ha.
Makineleri bir gönder.
Bakayım.
Aynen ha.
Aldı Ömer abi.
Öyle mi? İnşallah hadi lan. İyi olay. Allah'ın iyi olay.
Allah iyiliğini kötü bilmiyorum ama geliyor. Dur Ömer abi dur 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 Ömer abi dur. İp, eli ipten sakın tutma.
Aa. Abba, oturan geliyor lan.
Allah getirdi ama oturan getirdi. Rast gelsin.
Gitti.
Rast gelsin. Dikkat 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 dikkat. Ha. Şu zilimizi bir alalım. İyi şükürler olsun.
Tamam gördük.
Kaldır bakalım. Oo iyi iyi. Hadi bakalım bereketli olsun abi.
Oğlat.
E bırak ipi bırak ipi bırak ipi bırak sen. İpi niye çekiyorum?
Yardım edeyim lan.
Yok abi eli kestirir. Ne yapan sen?
O ne lan?
Of. Vallahi iyi basıyor. Ömer abi büyük bak bu.
İnşallah.
Çekil Ömer abi. Aha geldi geldi geldi.
Oo, Ali abi.
Ömer abi çek. Çek Ömer abi çek. Koş. Of. Of. <laughs>
Oha. O ne lan?
Çekil. Çekil bakayım çekil. Çekil bir. Ömer abi çekil de bakalım.
Aa.
Ömer abi dur. <laughs> Bakalım. Of. Kaldır bak. İleri git. İleri git. İleri git. İleri git. İleri git. Oo. Bol şans. Az ileri koy. Götür şöyle. <laughs> Oo.
Çektim en sonunda.
Bol şans. Bol şans aldım vallahi. Öyle ipten tutma bir daha bak. Eli keser ip.
Öyle mi?
Ya.
Uh. Bol şans abi.
Tamam inşallah.
Abi kaptan, kaptan yine yakaladı.
Ee, yakaladı.
Balığı çekti. Rast gelsin. Evet, duyalım Ömer abi seni bakalım. Ömer abi. Sen duyalım bakalım.
Ey rastgele rastgele.
Rast gel diyorlar.
Balığı dört kilo yakaladık hadi.
Kaptan, kaptan aldı yine bir tane değil mi?
Ee, kaptan aldı dört, dört kilo.
Adı üstünde makara ismi kaptan.
Hı. Tutan da kaptan.
Bekliyoruz bakalım. Rast gelsin bakalım. İnşallah daha ilerisi denk gelir. Aha.
Tutan baba.
Ah.
Ne?
He?
Tutan baba.
Vallahi babaya benziyor. Zila zili.
İnşallah baba olur.
Bilemiyorum.
Kaçmasın inşallah. Oo, bu da iyi Aydın. Aydın bu da iyi lan.
Takoz geldi, takoz. Takoz geldi.
Gel yavrum böyle gel.
Evet.
Çek kurban çek.
İko'da da çekti bakalım. Kaldır bakalım. Haydi senin şansın Ömer abi, rast gelsin.
Sağ ol.
Evet, şimdi birazdan ateşimizi yakacağız. Balığı közleme yapacağız Allah'ın izniyle. Yani böyle geliyoruz ama burada böyle tuttuğumuzda böyle bir tane, iki tane yiyip gidiyoruz yani. Bizim için amaç doğada kalmak, buradan böyle nasiplenip yemek içmek. Fazlasında gözümüz yok. Allah şükür olsun. Rast gelsin.
Bir de resmini çek ha.
Hepinizi kadraja alıyorum, kafanızı yormayın. Abo gel gel, çabuk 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 gel. Çabuk gel. Çabuk gel. Zil al. Ulan tam da elimi yıkamaya geliyordum ha. Ömer abi.
Bu da büyük.
Büyük mü?
He.
Abo. Aman ya Rabbi.
Aman yarabbim, aman tanrım.
Da, aman tanrım değil.
Aman Allah'ım. Kurban olurum sana, gel yavrum. Gel anam, bu da küçük.
Olsun al. Sana bir balık daha. Al bakalım. Elimizi bir yıkayak. Rast gelsin.
Ah. Ya böyle. Ay yavrum. Maşallah, maşallah. Dur, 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 dur. Dur, dur. Dur. Abo Ömer abi gel. Gel al olta. Al.
Çek çek çek.
Yo al.
Kaçırırım ben.
Yaklaş. Çok ses çekme. Şuraya şuraya. Yavaş yavaş acele etme.
İyi almış o. Onu lan. Çek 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 kameraya.
Tamam tamam seni çekiyorum.
Acemin ilik acemilik balık çekişiyor. İlk acemi balık çekiyor. Hadi lan.
Bu iyi lan.
Vay yavrum vay.
Yavaş sessiz ol, sessiz ol.
Sen çekiyorsun ya.
Çek. Hadi rast gelsin Ömer abi.
Tamam.
Buyur. Al balığı ha. <laughs> Hmm.
Bayağı iyiymiş ha.
İyi nasiplisin maşallah.
Hızla gitti bu.
Hadi rast gelsin. Çıkamıyorum yok Ömer abi, çıkacaksın.
Ne alayım oğlan ya?
Ya balık yakalamak kolay değil işte öyle.
Kalkmıyor, sıkıştırır beni.
Biraz gayret göster hadi.
Yok yok sıkıştırır. Kardeş sen git.
Ne lan?
Ben malzemeyle geleyim.
Gel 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 çıkar çık çık çık.
Balık nerede?
Bu balık.
Gel. Bir malzeme.
Allah. Hakkı helal et ya. Hakkı helal et kardeş.
Evet, rast gelsin arkadaşlar. Balık avımız bitti inşallah. Evet, doğru adım adım ilerliyoruz. Daha iyi sizlerin, daha iyi sizlerin olsun. Allah'a emanet olun. Bizleri takipte bulunun. Saygılar, sevgiler ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.